E, şimdiden ama pek çok noktada da e, işte su baskınları ile birlikte sonuçlarını gösteren bir yağış var. E, Sözcü Televizyonu ekibi muhabirleri de e, çeşitli noktalarda şu anda e, özellikle su baskınlarının yaşadığı noktalara e, gidiyorlar. Nedim hazır mı acaba? Tamam, hattımızda şu anda. Onlardan biri de Nedim Bayhan'dı. Nedim, e, yanılmıyorsam Sultan Gazi civarındasın galiba, değil mi?
Evet.
Tamam, nedir durum?
Senem, şu anda Sultan Gazi'ye doğru ilerliyoruz. Hızla ilerliyoruz. Tabii sağanak yağış devam ediyor burada. E, Meteoroloji Genel Müdürlüğü iki gündür e, uyarı veriyordu. İstanbulluları uyarıyordu aslında. Fakat İstanbul'da alışık olduğumuz o kötü manzaralara bizler sadece yirmi dakikalık bir sağanak yağışla tekrardan e, maruz kaldık. Tabii Başakşehir, Esenyurt, Gazi Osmanpaşa, Sultan Gazi ve Bayrampaşa'da şu anda sel görüntülerini e, bizler görüyoruz. Sultan Gazi e, diğer ilçelerden biraz daha zor durumda. İlk olarak oradan geldi uyarılar. Birçok aracın e, yolda kaldığını, birçok e, apartman dairesinin bodrum katın sular altında kaldığı bilgileri bize geliyor. E, İstanbul Valisi de açıkladı. AFAD aynı zamanda cep telefonlarına son dakika S M S gönderdi. Mesa- mesajda da meteorolojiye göre İstanbul'da kuvvetli yağışların yarın sabaha kadar devam etmesi bekleniyor mesajını aldık ve bu uyarı da e, gerçekten ciddi bir uyarı. Çünkü e, bizler daha geçtiğimiz aylarda Başakşehir'de de ciddi bir e, sel felaketi yaşamıştık. Aynı felaket olmasın diye bir an önce önlem alınması gerekiyor. Davut Gül de kendisi de açıkladı. E, Bodrum katların bir an önce e, boşaltılması gerekiyor. Tabii İstanbul'a su damlası düştüğü an İstanbul tra- trafiği de felç haline geliyor. Şu anda İstanbul trafiği de e, yoğunluğu da yüzde yetmiş iki. E, bizler Sultan Gazi'ye normal şartlarda on yedi dakikada gitmemiz gerekiyorken yağmur nedeniyle şu anda bir buçuk saate aşkın bir süredir e, Sultan Gazi'ye ulaşmaya çalışıyoruz. Bu da e, sadece bizim için değil, aynı zamanda Sultan Gazi'ye ulaşmaya çalışan e, ekiplerin de zorlu bir mücadelesi var şu anda e, trafikte. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleri, Sultan Gazi ekipleri orada yeterli olmayacaktır. İstanbul Valisi Davut Gül de açıkladı. Birçok ekibimiz şu anda sel bölgelerine doğru ilerliyor diyor. Fakat İstanbul'da şu anda yoğun bir trafik var ve ekiplerin oraya gitmesi de biraz uzun sürecektir. Biz de olay yerine ulaşır ulaşmaz canlı yayınlarımıza devam edeceğiz diyelim. Sözü yeniden stüdyoya bırakalım.
Çok teşekkürler e, Nedim. Şimdi İstanbul'un pek çok noktasında söylediğimiz gibi su baskınları var. E, yağışların etkisiyle. Büyükçekmece, Başakşehir, Arnavutköy, Küçükçekmece, Gazi Osman Paşa, işte Sultan Gazi oralardan e, geliyor. İstanbul'daki yağış durumunu gösteren radar e, görüntüsü de ekranda zaten. Yarın sabaha kadar etkili olacak bir yağış bu. Dolayısıyla İstanbulluların gerçekten de çok dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle de hakikaten daha önceki yağışlarda su baskını gibi e, su, büyük problemleri yaşayanlar, aynı noktada yeniden su baskını beklenebileceğinden özellikle oralarda kalmasınlar. E, ilk uyarı bu yönde ve e, herhalde belediyeler başta işte valilik pek çok noktada önlemlerin alınması da e, gerekiyor. Beş gün sürecek bir yağış ama yarın sabaha kadar etkili bir şekilde o yağışın sürmesi e, bekleniyor. Şimdi bir tarafta böyle bir e, durum var İstanbul'da. Tabii e, yağışla birlikte inanılmaz bir trafik de başladı. En son verdiğimizde yüzde yetmiş ikideydi. Muhtemelen şu anda belki de daha da yükselmiştir. E, dolayısıyla önümüzdeki saatlerde işte yağış etkisiyle trafikte kalanlar ve onların yaşadıkları zorluklara da tanık olabiliriz. Bir tarafta da ekranın e, ha, ek, şeyi arkadaşlarım da getirdi tekrar. Evet, yüzde yetmiş dörde çıkmış, yani bir on dakika geçmedi. E, yüzde yetmiş iki idi, yüzde yetmiş dörde çıkmış İstanbul'daki trafik yoğunluğu. Özellikle belli noktalarda işte mesela alt geçitler nedeniyle mesela çok büyük sorunlar yaşanıyordu, hatırlayın. Alt geçitlerdeki su birikintisi ciddi riskler yaratabiliyor. E, bu saatler itibariyle de İstanbul trafiğinin zaten işte dönüş e, yolu da başlayacak birazdan. İşten çıkma meselesi, keza okuldan e, çıkanların işte okul servislerinin de önemli bir bölümü şu sıralarda yollarda. Ee, bazı noktalarda hani yollarda da ciddi sorunlar yaşanabilir yağışın da etkisiyle. E, umarız olmaz ama e, biraz zor bir gece bekliyor İstanbul'u belli ki. Şimdi bir süredir ekranda bir yandan da Şirinevler'deki patlamayı, Bahçelievler ilçesinde Şirinevler Mahallesi'ndeki patlamayı e, konuşuyoruz. E, patlama anına ilişkin görüntüler de gelmişti. Hızlı ekranı da yansıtmıştık. Az önce Davut Gül de açıklama yaptı. Ölenlerin sayısı ikiye yükseldi. E, ve doğalgaz kaynaklı olduğu düşünülen bir patlama. E, şu anda e, üç kişi yaralı ve hastanede tedavisi devam ediyor. Bir kişi de hastaneye gitmemiş, yaralanmış ama Davut Gül'ün verdiği bilgi o yöndeydi. Bu arada bu patlamayla birlikte bir meseleyi daha öğrenmiş olduk. O da şu: bu patlamanın meydana geldiği bina yıkılması gereken riskli binalardan. Bahçelievler Belediye Başkanı